Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Estağfirullahal azim ve etûbü ileyh. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lillahi alen-nâsi hiccul beyti men istata'a ileyhi sebîlâ. Sadakallahul azim. Muhterem kardeşlerim, bir önceki dersimizde haccın insana ömründe bir defa olmak üzere farz olduğu mali ve bedeni bir ibadet olduğunu anlatmış ve Kur'an-ı Kerim'den, hadis-i şeriflerden delillerini getirmiştik. Aynı zamanda haccın ve umrenin faziletlerinden, sevaplarından bahsetmiştik. İnşallah haccın hazırlıkları faslına yeri geldiğinde gideriz. Zahiri ve batini adabını da haccı dersi tamamen bitirip bir hac ve umre nasıl yapılır onu anlattıktan sonra son derslerimize bırakmak istiyorum. Böylece bu konu haccın özellikle zahiri ve batini şartları haccın son konuları olsun. Hac meseleleri fıkhen iyice anlaşıldıktan sonra. Çünkü e, bu işleri Cenab-ı Allah'ın rızası doğrultusunda yapmak en büyük emir ve edeptir zaten. Hac insanlara, Müslümanlara farzdır dedik ve hac hakkında bazı bilgiler vermiştik daha evvel. Hac, farz olan hac olur, haram olan hac olur, mekruh olan hac olur, mübah olan hac olur, nafil olan hac olur. Bu konuyu bir kere daha hatırlatalım. Ömürde bir defa hacca gitmek şartlarına uygun olan Müslümanlara farzdır. Nedir bu şartlar? Bugünkü dersimizin konusu. Bunu göreceğiz biraz sonra inşallah. Birden fazla hac yapmak gerekebilir bazı durumlarda. Adamın üstüne birden fazla hac etmek vacip olur. Nasıl olur? Hac bir idi. Adak adar. Genellikle hac adamak çok zordur. İnsanlar bazı sıkışık zamanlarda adak adarlar. Değerli kardeşlerim, sıkışık zamanlarınızdan önce sadaka verin, selavat getirin, Cenab-ı Allah'ı zikredin, namaz kılın, belalardan kurtulmaya gayret edin. Ama adak adamayı dinimiz, büyüklerimiz çok hoş görmemişlerdir. Ya Rabbi şu işim olursa İşte oruç, üç gün oruç tutacağım, bir gün oruç tutacağım, yok şu kadar rekat namaz kılacağım, sadaka vereceğim gibi şarta bağlı böyle kendini bir yükümlülük altına koymaya biz adak diyoruz. Arapçası nedirdir ve vaciptir. Yerine getirmek vaciptir. Yani kul üstüne vacip olmadığı halde kendisi üstüne vacip kılıyor. Cenab-ı Allah'ın kendisini bir sıkıntıdan kurtarması, bir isteğini yerine getirmesi için. Adam ömründe bir defa hac yapmış ama sonra şu işim şöyle olursa gibisinden e, haccı şart koşmuşsa, adak adamışsa hac vacip olur. Biliyorsunuz bir insan nafile namaz kılarken bir şekilde bozulsa, onu terk etmek zorunda kalsa bu nafileyi tamamlamak vacip olur. Nafile bir oruç tutuyoruz. Arkadaşlarımızın ziyaretine gittik veya işte misafirimiz geldi. Hiç onlara çaktırmadan ihlas ve samimiyet orucu Allah rızası için tutuyoruz ve kimseye bildirmek istemiyoruz nafile oruç. Sofra hazır oldu. Onlarla beraber oturduk. Bozduğumuz an Cenab-ı Allah bazı kitaplarda bin sevap verir bize. Ama bu üstümüze vacip olmuştur. Bu vacibi yerine getirdiğimizde bin sevap daha alırız o oruçtan başka. Demek ki nafile bir ibadeti tamamlamak gerekir. Tamamlanmazsa o vacibe dönüşür. Oruç, namaz örnek verdik. Nafile bir hac tamamlanmazsa e tabi onu da tamamlamak yine aynen diğer ibadetlerde olduğu gibi vacip olur. Haccın haram oluşuna misal haram para ile hac etmek. Bu konuyu geçen dersimizde görmüştük. Kendisine farz değil. Ama buna rağmen giderse Cenab-ı Allah ona neden hac etmedin sorusunu sormaz. Belki neden haram parayla der. Bu konuda da parası varsa, gitmek de istiyorsa biz engel olmayalım. Ve durum malum. Haram parayla hacca gitmek haramdır zaten. Yani ama adam haramı işlemiş, bunu da göz almış. Gittiği yerden belki istifade eder, Allah korkusu kalbine düşer. O mukaddes yerleri görünce pişman olur. İbadetin belki ruhaniyeti feyziyle ağlar, sızlar. Geldiği zaman inşallah sahih bir tövbe ederek diğer elindeki haramı da mülkünden çıkarır. Yepyeni bir Müslüman olur inşallah. Kimi zaman hac mekruh olur. Mesela hizmete muhtaç bir annesi babası varsa bunların iznini almadan hacca gitmesi mekruhtur. Ama tabi bu farz olan hac için değil.
Ebeveyn bulunmadığı zaman dede, nine, borcunu ödeyecek başka bir malı bulunmayan borçlu veya kefil, alacaklılardan izinsiz hac yapması da mekruhtur. Hanefilere göre bu harama yakın bir kerahattir. Bu mesele haccı engelleyen durumlar bahsinde tekrar karşımıza çıkacak. Orada da bunu göreceğiz. Bu kadarcık bir bilgi verelim inşallah. Evet, anne ve babanın hacca giderken rızasını almak gerekir, iyidir, güzeldir, sünnettir, müstahaptır. Lakin e, anne baba izin vermese bile farz olan hacca insan gider. Yani Allah'a itaat eder. Allah'a isyan olacak yerde mahluka itaat olmaz. Ama nafile ise anne babanın bunda bir hakkı olabilir.